Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün neden böyle bir giriş yaptım diye sorarsanız, bugün yeni böyle estetik güzel bir oda yapacağız. Hatta ben bir tanesini yaptım. Ben onu size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere arkadaşlar Toca Boca'da böyle çok güzel odalar yapılıyor. Ve ben bu odalara özendiğim için böylesini bir tane yaptım ve size göstermek istiyorum. Arkadaşlar odamız iki katlı evde. Gördüğünüz üzere odamız iki katlı evin ikinci katında. Ve ben gerçekten odayı çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar işte o çok estetik dediğim oda bu. Gerçekten e, çok beğendim ben. Bence çok eğlenceliydi yapması da arkadaşlar. Bunun yapmasının da videosu gelecek. Hoşça kalın.